Merhaba canlar, ben Tansel Hoca. Osmanlı Devleti Kültür Uygarlık Ünitesi'nin 6. videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Osmanlı'da hukuk sistemini işleyeceğiz. Osmanlı'da hukuk nasıl yürüyordu onu öğreneceğiz ve aynı zamanda kadılık makamının görevlerini bileceğiz ve videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Bana destek amacıyla YouTube'da abone olursanız sevinirim, mutlu olurum arkadaşlar. Evet, aklınıza takılan bir şey olursa da yorumda belirtmeyi de unutmayın. Instagram Tansel Hocam hesabından da ulaşabilirsiniz bana arkadaşlar. Evet, ilk sayfam arkadaşlar zaten Osmanlı hukuk kısadır. 10 dakikalık 15 dakikalık bir dersimiz olacak. Kısaca öz olacak. İşleyeceğiz. Akabinde evde soru çözerseniz sevinirim. Evet, Osmanlı hukuk sistemine baktığımızda Osmanlı hukuku ikiye ayrılır. Neden ikiye ayrılır? İlk önce ondan bahsedeyim. Çünkü bizde sadece Müslümanlar yaşamıyor. Arkadaşlar Müslümanlar yaşamadığı için ya da Müslüman olmayanlar da var. Herhangi bir dine mensup değildir adam, Hristiyandır, Yahudidir, tamam mı? Zerdüştür vesairedir. Birçok dine mensup olan insanlar var. Dolayısıyla biz sadece İslami bir devlet olduğumuz için İslami kurallara göre onları yargılayamayız. Ama örfi hukukumuz var. Başka hukuklarımız var. Tanzimat dönemi sonrası 1839 sonrası bu sayfada da görüyorsunuz zaten şurada aşağıda bir yerde. Evet, Osmanlı hukuk sistemine baktığımızda şer'i hukuk derse şeriattan aklına gelsin, dinidir kardeşim, tamam mı? Dini mahkeme, dini hukuk deyince şöyle düşünme. Hocam işte suçlu geldi vallahi billahi dedi. İnanacaklar mı o zaman? Öyle bir şey yok. Yani istediği kadar yemin etsin, istediği kadar suç işlese de yemin etse kurtulamıyor yani arkadaşlar. Şeriat dini deyince aklınıza öyle bir şey gelmesin. Örfi ne demek? Gelenek, görenek. Arkadaşlar adetlerimize ve ananelerimize göre olan şeylerdir. Bilginiz olsun. Evet, şer'i hukuktan başlayalım, sonra örfi hukuka geçelim. Arkadaşlar Müslümanlara uygulanırdı. Tabii ki şeriat, dini işler Müslümanlara uygulanır. Bütün davalara şer'i mahkemelerde bakılırdı. Gayrimüslimler kendi dini kurumlarınca yargılanırdı. O zaman şunu öğrendik. Hristiyanlar kendi mahkemelerinde, Yahudiler kendi mahkemelerinde, başka dine mensupsan kendi mahkemende yargılanırsın kardeşim ki olması gereken de bu değil mi zaten? Peki örfi hukuka baktığımızda Türk gelenek ve göreneklerinden oluşan kurallardı. Şer'i hukuka ters düşemezdi arkadaşlar. Düşmezdi değil, düşemezdi. Aynı zamanda padişahın koyduğu kanunlar, fermanlar örfi hukuk içerisinde yer alırdı. Örnek veriyorum, ben padişahım bundan sonra yolda giderken yolda çöp atmak dedim.
Şöyle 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 cezalanacak dedim. İşte bu örfi hukuka giriyor, tamam. Ha, dini nedir? Hırsızlık arkadaşlar vesaire gibi cezalar uygulanır. Bilginiz olsun. Evet, şurada bir önemli not yazdım kardeşim. Bak oraya tablomun içine. Osmanlı'da kadılar şer'i ve örfi davalara bakar. Şimdi öğrenci ders çalışırken bazı kaynakları analiz ettiğimde hep şunu görüyorum. Öğrenci de ne yapsın? Öyle öğreniyor. Diyor ki Osmanlı kadıları İslami kurallara göre insanları yargılardı. Evet, bu doğru bilgi. Bu yüzden de sorularda geldiği zaman şer'i hukuka bakıyor zannediyorsun. Hayır, örfi hukuka da kadılar bakar. Evet, İslami kurallar çerçevesinde ama ikisine de kadılar bakıyor. Osmanlı Devleti'nde ilk kadı Dursun Fakih'tir. Arkadaşlar Osman Bey döneminde atanmıştır. Şimdi Osman Bey istese müderris yani öğretmen atayabilirdi. Ya da ne bileyim Şeyhülislam atayabilirdi. Ama bunları atamadı. Vezir atayabilirdi, atamadı. Osman Bey'in ilk atadığı arkadaşlar neymiş? Bir kadıdır. Kadıya atama yapıyorsa Osman Bey o zaman neye önem veriyor? Bir yorum sorusudur. Tam orta öğretim KPSS'ye yönelik diyebilirim. O zaman adalete önem veriyordur. Bilginiz olsun. Evet, ikinci maddemde Osmanlı mahkemelerinde alınan kararlar şer'iye sicillerine kaydedildi. Arkadaşlar ben bunu bekliyorum. Uzun yıllardır da öğrencilerime söylerim genel tarihi anlattığımda. Şeriye sicilleri neymiş? Mahkemelerin kaydedildiği dosyadır. Kadılar kaydettirirdi, tamam mı genellikle? Arkadaşlar bakın bir diğer maddemde ise Divan-ı Hümayun'da adalet işlerinden sorumlu kişi kazaskerdir. O zaman hepsinin başı kazasker. Kazasker günümüzdeki manasıyla hem Milli Eğitim Bakanı hem de Adalet Bakanı'dır. İki işi birden var. Öyle günümüzdeki gibi o ben Adalet Bakanıyım tamam yok. Arkadaşlar iki bakanlığa birden bakıyor. Bu yönüyle de önemlidir. Bilgin olsun. Osmanlı'da mahkemelere baktığımızda arkadaşlar bakın iki şemaya ayırdım. Birincisi şöyle tikimizi koyalım. Şer'i mahkemeler arkadaşlar, tamam mı? Cemaat mahkemeleri. Bakın şer'i mahkemelerde yine cemaat, konsolosluk, nizamiye gibi mahkemeler, ticaret mahkemeleri gibi onlardan da bahsedeceğiz. Bakın şer'i mahkemeler Müslümanlar arasındaki bütün davalara, gayrimüslimlerin sadece kamu hukuku alanındaki anlaşmazlıklara bakar. Hocam kamu hukukundan kastınız ne? Arkadaşlar kamusal alan, memuriyet alanları. Yani devleti alakadar eden hususlarda gayrimüslimlerin davalarına da şer'i mahkemeler bakardı. Tamam mı? O önemli, birbirinden ayırır. Cemaat mahkemeleri derse gavurun kendi davası. Tamam mı? Gayrimüslimlerin davalarına bakardı. Bir de konsolosluk mahkemeleri derse kapitülasyonlardan yararlanan yabancı devletlerin kendi vatandaşları arasında çıkan sorunlara bakardı.
Konsolosluk nedir? Mesela Amerikan konsolosluğu, iki Türk birbirine Amerika'da girdiyse orada konsolosluk bakıyor arkadaşlar. Tamam. Osmanlı bunu bile düşünüyor. Ülkemize turistik amaçlı geldi bir Hristiyan, örnek veriyorum, ya da ne bileyim bir vatandaş, Hristiyan dememize gerek yok. İsveçli, iki İsveçli birbirine girdi. Osmanlı Devleti bu davaya bakmıyor. Direkt konsolosluk mahkemesine gönderiyor. Bu yönüyle önemli arkadaşlar. Bir diğer madde şer'i mahkemeler, cemaat mahkemeleri, konsolosluk mahkemeleri, nizamiye mahkemeleri, hukuk ve cinayet davalarıyla ticaret mahkemelerinin yetkileri dışında kalan davalara bakar. Ya bu madde önemli arkadaşlar. Bakın mantığını öğrenebilmek amacıyla önemli. Şer'i mahkemeler, cemaat, konsolosluk, nizamiye, hukuk ve cinayet davalarıyla ticaret mahkemelerinin yetkileri dışında kalan tüm davalara bakardı. Bakın ticaret mahkemeleri Osmanlılar ile yabancı ülkelerin vatandaşlar arasında bir anlaşmazlık varsa o zaman mahkeme kuruluyor ve davaya bakılıyor. Kastedilen şey şu. Osmanlı'ya geldin, ticaret yapıyorsun, nerenin vatandaşısın? Almansın ya da Cermensin diyeyim. Cermen kavmindensin ve geldin bizim ticaret yapıyorsun bizim limanımıza, İzmir limanına örnek veriyorum ve orada kavga çıktı. Sen de bu kavgaya karıştın. İşte buna bakan mahkemeye ticari mahkeme denir ki kolay bilgidir de zaten arkadaşlar. Ama zor olan konsolosluktur. Bence konsolosluğu unutmayın. Cemaat zaten cemaat ne demek? Topluluk. Ülkemizdeki topluluklarda bir sıkıntı çıktığı zaman o topluluklar bizde neye göredir? Dine göre. Millet sistemi deriz zaten. Örnek veriyorum, Hristiyanlarda bir sorun varsa arkadaşlar ülkemizle alakalı bir sorun yaşadı ya da ne bileyim ülkede bir hırsızlık yaptı diyelim vesaire. Doğrudan gönderildiği noktalardan biri de konsolosluktur. Pardon, cemaattir arkadaşlar, tamam mı? İşte Osmanlı hukuk sisteminin temelleri budur arkadaşlar. Şimdi Türk İslam tarihiyle de bir örnek vereyim size. Bilgi vereyim. Şuraya yazayım, köşeye yazayım arkadaşlar. Türk İslam tarihinde iki tane arkadaşlar önemli husus vardır hukukta. Biri şer'i mahkemeler, diğeri ise örfi mahkemeler vardır. Örnek veriyorum, bu söylediğim Selçuklu'da, Büyük Selçuklu'da, Türkiye Selçuklularında, Harzemşahlar'da falan filan işte aklınıza gelen Türkiye, Karahanlar, Gazneli. Aynı Osmanlı'daki gibi ikiye ayrılır. Şer'i mahkemelere bakan üst merciye Kadiyul Kudat denir.
Kadiyül Kudat. Arkadaşlar yani bu ne demek biliyor musun? Kadıların şahı. Öyle düşün. Örfi mahkemeleri ise ki bu sorularda geliyor işte. Örfi'nin başında bulunan kişi ise emiri, emir lider demektir zaten. Bir de fiil anlamındadır. Emiri dat. Tamam mı? Dat. Kadı gibi aynı. Dattır. Emiri dat. İşte sınav sorularında en çok gelen bilgidir arkadaşlar. Şimdi gelelim orta öğretim ve ön lisansa özellikle söylüyorum. Tabi TYT, AYT öğrencileri de dinliyorsa geliyor arkadaşlar. Bunu bilmek bize net kazandırır özellikle AYT'de. Şimdi kadının görevlerini bilmek zorundayız. Kadı nedir? Günümüzdeki hakimdir. Artı noterdir. Bakın kazaların arkadaşlar belediye işlerini yürütmekle sorumludur. Aynı zamanda belediye başkanıdır gibi düşünmeyin. O belediyeyi yönetiyor. Noterlik yapmak, tapu, kadastro işlerine bakıyor. Dirlik sahiplerinin yani toprak sahiplerinin faaliyetlerinin hukuka uygunluğunu denetliyor. Dirlik sahibi kimdir? Memurdur. Maaşını oradan karşılıyor. Köylü ekiyor, biçiyor, vergisini alıyor. Üçüncü videomda toprak sistemi de üçüncü videomda galiba anlatmıştık. Dolayısıyla onları kontrol ediyor. Hukuka aykırı mı vergi topluyor, fazla mı vergi topluyor, az mı? Bunları ne yapıyor? Arkadaşlar kontrol ediyor. Vakıfların denetimini yapmakla sorumludur. Vakıf nedir? Hayır için ayrılmış topraklar, hayır için ayrılmış dükkanlar. Onların denetimini de kadı yapar. Cezayı da verir. Merkezin gönderdiği emirleri halka uygulamak ve duyurmakla sorumludur. Bu da önemlidir kardeşim. Miras paylaşımı, boşanma, evlenme, nikah, cinayet gibi konulara bak. Ya emniyet müdürü de oldu, gördün mü? Bak kadıya miras paylaşımı, bakın miras paylaşımı ile alakalı ünlü yayın evleri ile alakalı yayın evleriyle arkadaşlar sorularına rast geldim yayın evlerinden. İsmini A, B, C birçok yayın evi var biliyorsunuz. Bir ikisinde denk geldim. Miras paylaşımını gördüm. Mesela ben zorlamak istesem cinayet gibi konuları derim mesela Osmanlı'da. Yani Osmanlı'da birazcık daha sosyal tarihe inmek lazım sınavlarda. Daha kolay olacağını düşünüyorum sizin adınızdan. Ama sormuyorlar. Genel soruyorlar. Kadının görevlerinden biri değildir der mesela. Genel çerçeveden bakıyorlar. Esnaflar arasındaki anlaşmazları çözmek, ürün fiyatlarının tespitinde etkili olmak. Biz buna narh koymak diyoruz arkadaşlar. Fiyat belirlemek, tamam mı? Yani örnek veriyorum, Osmanlı'da şöyledir arkadaşlar. Selçuk'ta da Ahi Teşkilatı yapıyordu bunu. Osmanlı'daki adı Lonca'dır. Lonca'da gayrimüslim vardır. Ahi'de yoktur. En belirgin özellik fark budur.
Lonca teşkilatı bir fiyat belirliyor. Narh koyuyor yani Osmanlı'daki adıyla. Kars'taki peynir ne kadar? Bir kilosu 500 lira. Arkadaşlar Çanakkale'de de öyle, Bosna'da da öyle, Sofya'da da, Mora'da da, Sakız Adası'nda da. Ne anladın? İşte bu tespiti yapmak ve fiyatı belirlerken de yardımcı olan, yine fiyatı belirleyen kişi kadıdır. Bence tatlı sorudur arkadaşlar. Gelme ihtimali de yüksektir. Bence kaydedin. Evet, işte Osmanlı hukuk sistemi bu arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi hukukla alakalı bir şey daha söylemek istiyorum. Tanzimat arkadaşlar bizim için önemlidir. Şu birincisi Tanzimat öncesidir zaten. İkincisi Tanzimat sonrasıdır ama sana ÖSYM bu kadar detaylara girmiyor. O yüzden ben de videomda anlatırken bu kadar detaya girmedim. Bilmene gerek yok. Ha, bilirsen temeller güzel oturur. O ayrı konu. Biraz detaydır ama unutacaksın sürekli tekrar. Şimdi istediğim senden şu. Osmanlı hukuk sistemini öğrendin ya. Tanzimat Fermanı'nı açıyorsun, okuyorsun. Tanzimat Fermanı'nda dedik ki ıslahatlar kısmında 19. yüzyılın ıslahatlarıdır. 1839'da Mustafa Reşit Paşa hazırladığı fermanda ve okuduğu fermanda şunu diyor. Özel mülkiyet güvence altına alınacaktır. İşte bu da hukuksal bir terimdir. Aynı zamanda Osmanlı'da toplumsal arkadaşlar kuralları belirleyen bir kanunumuz vardır. Biz buna mecelle deriz. 19. yüzyıl Tanzimat dönemi diyebilirsiniz arkadaşlar, fark etmez. 19. yüzyılda mecellemiz vardır. Lakin mecelle kanunu şer'i kanundur arkadaşlar. Tamam mı? Yani dini kanundur. Bence soru gelirse de mecelleden gelecektir. Neden? Çünkü mecelle dini hükümlere yer aldığı için, örnek veriyorum. Bir babanın bir oğlu bir de kızı var. Mecelle kanunu diyor ki baba öldükten sonra anne de ölmüşse miras kime kalacak? Çocuklara diyor. Lakin dine göre diyor oğlana iki pay, kıza bir pay diyor. Dolayısıyla mecelle arkadaşlar mecellede bir %50 %50 eşitlik söz konusu değil. Tabii onun detayları var. Kız evlendiği zaman kocası da babasından yüzde işte alacağı için birbirini tamamlayacaktır gibi. Oralara girmiyorum, o kadar derinlemesine İslami fıkha girmek istemiyorum. Mecellede böyle bir husus var. Mecellede kadının boşanma hakkı yoktur. Mecellede velayet hakkı yoktur. Kadının meslek seçme hakkı yoktur. Bak çalışamaz demiyorum. Osmanlı'da da kadın çalışıyor. Ama belirli çerçevede, belirli yerlerde. Osmanlı'nın izin verdiği şekilde. Ama Biz bunu kaldırdık. 1926 yılı İnkılap Tarihi döneminde işleyeceksiniz zaten benden de. Arkadaşlar Medeni Kanun'a geçtik. İsviçre'den hazır bir kanun aldık. Modern bir devletten onu kendimize göre uyarladık. Ve 1926 Medeni Kanun'a geçtik. Mecelle neye dayanıyormuş o zaman? Dine dayanıyor. Tamam. O yüzden önemli arkadaşlar mecelle. Bir de Türk İslam tarihi ile alakalı bu videomda iki bilgi verdim. Kadiyül Kudat, Emiri Dat. Şu anda videonun solunda arkadaşlar, aşağı tarafta. Dolayısıyla Emir Dat ve Kadiyül Kudat önemli Türk İslam tarihi için gelir. Türk İslam tarihi ünitelerini daha sonra çekeceğim. Osmanlı'yı bitirmek istiyorum. Osmanlı bitecek. İslamiyet öncesi Türk İslam. Bunları işleyeceğiz. Sonra arkadaşlar İnkılap tarihine geçeceğim. Çünkü Osmanlı'yı bilmenizi istedim. İlk Osmanlı'yla çalışmanızı istedim. Kültür uygarlığı da en son attım ki ilk önce siyasi ve ıslahatlar, sonra da arkadaşlar kültür uygarlık ünitesi gelsin istedim. Evet, bir sonraki videomda Osmanlı'da eğitime geçeceğiz arkadaşlar. Bazı kavramlardan bahsedeceğim. Allah izin verirse o da galiba 7. videomuz olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bolca soru çözüyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.